Allah gene düştü Gökçe.
Ah düştü yok.
Ay tamam tamam.
Bu Gökçe hep düşüyor.
Gökçe düştü.
Tamam.
Kapıya yaklaşma.
Açılır mı?
Evet.
Açın mı?
Yaklaşmayın.
Açın mı?
Bak burada neler yazıyor bak. Kapıya yaslanmayın diyor bak. Şuraya bak.
Bak gördün mü?
Gördün mü?
Aferin Gazi. Senin bu eğitimci yönünü bilmiyordum. <laughs>
Tövbe.
Bak öğretiyor.
Gazi lise 1'e gidiyor. Gazi bilmiyor musun?
Şeyde bunda.
Evet.
Sigara işareti ne? Onu da anlat bakayım Gazi.
Bunda.
Sigara içilmez.
Sigara.
<laughs> Ayşe zaten yanıyor. Bir sigara içseydim diye. <laughs>
Bitmeden önce içecektim de sonra dedim aman yerde içerim <laughs> aşağıda.
Ben içtim abi.
Tıkır tıkır oldu.
Aa, geldik.
Bak bura kızak alanı. Sizi buraya getireceğiz. Bak kızak alanı. Elif siz buradan çıkacaksınız işte şu şey var ya. Tüp. Siz bu tüpten çıkacaksınız yukarı, kızakla kayacaksınız.
Burada yani kar olmuş.
Orada merdiven mi var?
Burada kar olmuş.
Orada içinde merdiven mi?
Var evet. Yürüyen merdiven var.
İneceğiz, ineceğiz, burada ineceğiz.
Haydi inme sırası geldi.
İneceğiz.